Muhterem kardeşlerim, Kur'an ebced hurufu ile kader okuma kitabı mıdır? Yani insanlar Kur'an ayetlerini ebced hurufu ile döküman yaparak insanların gelecekteki kaderlerini mi okurlar? Hayatlarının nasıl olacaklarını mı anlatırlar? Allah Azze ve Celle Kur'an'ı bunun için mi gönderir, göndermiştir? Yani insanlar Kur'an ayetlerini ve surelerini ebced hurufuna dökerek gelecekte insan oğlunun kaderinin nasıl olacağını açıklamaya çalışıyorlar. Bu konuda çaba sarf eden, bu konuda iş yapan, Kur'an'a aykırı iş yapan yüzlerce, binlerce insan var, görüyoruz. Rabbimiz Kur'an ayetlerini bunun için mi göndermiştir? Yoksa Kur'an ebced hurufu ile gelecekten haber verme, veren müneccimlerin baş ucu kitabı mıdır? Yani ne zaman deprem olacak? Hangi tarihte deprem olacak? Türkiye, İslam dünyası veya dünya insanlık alemi elli yıl sonra, yüz yıl sonra neler yaşayacak? Bu şekilde e, müneccim vari iş yapan insanların baş ucu kitabı mıdır Kur'an? Hayır kardeşlerim. Kur'an insan oğlunun hayatını tanzim eden ilahi vahyin ta kendisidir. Allah Azze ve Celle Kur'an Kur'an'ı ve Kur'an ayetlerini ne insanların kaderleri okunsun diye göndermiştir ve ne de dünya coğrafyasında ve insanlık aleminde gelecekte neler olacağını beyan etmek için göndermemiştir. Zaten Hazreti Muhammed Aleyhisselam müneccimliğe karşı olan, müneccimleri ve müneccimliği lanetleyen bir peygamberdi. O gelecekle ilgili hiçbir hesap içine girmedi. Kur'an ayetlerinin ebced dokümanı ile e, herhangi bir iş için kullanılmayacağını beyan etti. Kardeşlerim, Şu anda bizim idrakimizdeki Kur'an zaten dünya coğrafyasında ilkel kabilelerde dahi vardır. Kendi inançları ile geleceği ölçmeye çalışırlar. Kendi inançları ile kabilelerinin ve toplumun nasıl e, hayat süreceğini, gelecekte nasıl yaşayacaklarını kendilerince açıklamaya çalışıyorlar. Hayır kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Kur'an'ı insan oğlunun e, mutlu yaşaması için, hayatının Kur'an'la bütünleştirmesi için göndermiş olduğu ilahi vahyin ta kendisidir. Rabbimizin geçmiş ümmetlere gönderdiği ilahi kitaplar da aynı maksatla gönderilmiştir. Onlar da efendim fal bakmak için değil, müneccimlik hakkında bilgi edinmek için değil, insanların kaderlerini okumak için değil, <clears throat> kavim ve kabilelerin, toplulukların, bölge insanlarının hayatlarının ilahi vahye dayandırılması için göndermişti. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a gönderilen Kur'an ayetleri de insan oğlunun hayatını tanzim etmek için gönderilmiştir. Değerli kardeşlerim, zannedersem biz hala Kur'an'ı idrakten yoksunuz. Kur'an ayetlerinin mahiyetini anlamaktan yoksunuz. Hala Kur'an ayetleri ile kader okumak, gelecekteki insanların hayatını değiştirmek, Allah'ın yazgısını değiştirmek için dua gibi bir takım e, iddialarla insanların hayatına hükmedecek yerde kaderlerine hükmediyoruz, hükmediyorlar. Hayır kardeşlerim. <clears throat> Allah Azze ve Celle İsra suresi dokuzuncu ayeti cellede şöyle beyan ediyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Mutlak şekilde bu Kur'an en doğru yola götürür. Tereddütsüz bir şekilde, şüphe olmayacak bir şekilde en doğru yola götürür. <clears throat> Allah Azze ve Celle Kur'an'ı insan ahlaki değerlerini ilahi bütünlükle devam ettirsin diye göndermiştir.
İnsan Kur'an ile yaşayarak hem dünyada mutlu olsun, adalet içinde, emniyet içinde yaşasın, mal emniyetini, namus emniyetini ve can emniyetini sağlasın, insani manada yüksek bir makamda olsun diye göndermiştir. Rabbimiz Kur'an'ı cenneti kazanmak için mümine bir imtihan vesilesinde ön bilgi olarak göndermiştir. Allah Azze ve Celle kardeşlerim, yarattığı diğer toplumlara yani mahlukata müdahale etmez. Onların içgüdüleri vardır. Ancak insana bahşettiği kendi nurundan dolayı, insana bahşettiği akli değerlerinden dolayı, insana bahşettiği irade-i cüz'iyesinden dolayı insanoğlunu imtihana tabi tutmuştur. Dolayısıyla zaman içinde göndermiş oldukları olduğu peygamberler aracılığıyla ilahi vahyin değeri işte budur. Kardeşlerim, biz Kur'an'ı idrakten yoksunuz. Hala yoksunuz. Dünya hayatında mümin mutlu olsun, Müslümanlar güçlü olsun diye Rabbimiz ayet-i cellelerde savaş adavetinden, savaş aletlerinden bahsediyor. Kur'an'da ahlaki değerlerden bahsediyor. Kur'an'da insan oğlunun diğer bir insan için kötü konuşmamasından bahsediyor. Ancak Kur'an e, ilmi terbiye metodu ile terbiye olmayan, ibadetle terbiye olmayan ve kendi aklı hesabınca hareket eden kişilere de Kur'an'dan inhiraf ettiklerinden dolayı ceza hukukundan da bahsediyor. Kur'an'da miras hukuku olduğu kadar ceza hukuku var. Ceza hukuku olduğu kadar beşeri münasebetlerdeki insani değerler var. Öyleyse <clears throat> Kur'an'ı algıda kardeşlerim Allah Azze ve Celle vardır. İnsan oğlu zaten beynine yüklendiği algı ile yaşar. Kimisi bir insanın algılarıyla hareket eder. Kimisi bir putun öngörüsel, öngörüsel felsefe algılarıyla hareket eder. Mümin de ilahi vahyin getirdiği İslami Kur'an'ı algı ile hareket etmelidir. Rabbimizin bize tavsiyesi budur kardeşlerim. Yine ayet-i cellerin dev- devamında buyuruyor ki وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ.
O Kur'an ki insanlara müjdeler. Hangi insanlara? Ameli saliha işleyen insanlara müjdeler. Neyi? Enne lehum ecran kebira. Mutlak şekilde ölçüsü olmayan, hesabı olmayan, kapsamı olmayan büyük bir e, büyük bir ödül müjdeler. Müjdelediği şeyin, Kur'an'ın müjdelediği şeyin ölçüsü yoktur, kapsamı yoktur, mahiyeti yoktur, bilinirliği yoktur. O kadar büyük bir müjde verir Kur'an. Ancak bu müjdeyi nasıl sağlamalıdır mümin? Kur'an'a ram olarak, Kur'an'la hayat sürerek sağlamalıdır. Kur'an'a ram olmayan, kişilerin akli değerleriyle hareket ettirilen tarikatlar yozdur, itibar edilmez. Kur'an'a ram olmayan ve insanların, liderlerin öngörüleriyle hareket ettirilen cemaatler, örgütler yozdur, onlara itibar olunmaz. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle dururken bütün ihtişamıyla, bütün sıfatlarıyla, bütün isimlerinin kuvveti ve kudretiyle biz nasıl başka bir insanın, nasıl başka bir varlığın, nasıl başka bir felsefi anlayışın gölgesinde yaşayabiliriz? Hayır kardeşlerim. El Fatiha.